Değerli dostlar, sözlerime bir soruyla başlamak istiyorum. Din, neden halkın çoğunluğu için anlaşılmaz bir lisanla konuşur hale geldi? Kitabın mesajı, neden aramızdaki en güçlü duvar oldu? Bu sorunun cevabı dilde, yani anlamın ta kendisinde yatıyor. Dil, anlamın tapınağı. Dilin kaderi, düşüncenin kaderidir. Bir toplumun dilini elinden alırsanız, düşünme gücünü de elinden almış olursunuz. İşte bu yüzden tarihte her dini sınıf, önce dili kutsallaştırdı. Kutsallaştırılan dil, halkın erişemeyeceği bir duvar haline geldi. O dilde konuşanlar alim, bilmeyenler avam sayıldı. Oysa Kur'an'ın Arapça oluşu bir ayrıcalık değil, iletişim aracıdır. Biz onu düşünüp anlamanız için Arapça bir Kur'an olarak indirdik. Yusuf 2, İl. Anlamın taşıyıcısı olmalıydı, hapishanesi değil. Ancak tarih boyunca bu taşıyıcı görev tam tersine çevrildi. Dil, vahyi duvar örer gibi kapatan bir mekanizmaya dönüştürüldü. Kutsal olan artık anlamak değil, sadece ezberlemek sayıldı. Kelimelerin tahrifi, anlamın yağmalanışı. Kur'an'ın uyardığı gibi kelimelerin yerleri saptırıldı. Onlar kelimeleri yerlerinden saptırırlar. Maide 13. Bu tahrif anlamsaldır. Kelimeler değişmedi ama anlamları çalındı. Salat duaya, zekat paraya, din ritüel düzenine indirildi. Dili elinde tutan din sınıfı, kelimeleri kendi çıkarına göre yeniden tanımladı. Böylece Allah'ın kelimeleri, insan otoritelerin yorumlarında boğuldu ve Kur'an'ın evrensel öğretisi birkaç mezhebin sınırlandırılmış diyalektiğine hapsedildi. Dini tekelleştiren alimler. Dini kendi tekellerinde tutanlar hep aynı iddiayı dile getirdiler. Biz alimleriz, biz biliriz. Kur'an bu zihniyeti tanımlar. Onlar bilginlerini ve rahiplerini Allah'tan başka Rabler edindiler. Tevbe 31. Kur'an, din adamı kavramını reddeder. Çünkü din adamı, Allah ile halk arasına giren kişidir. Oysa Kur'an şöyle der, aracı yoktur. Hüküm yalnız Allah'ındır. Yusuf 40. Gerçek alim, unvan taşıyan değil, hakikatten titreyendir. Allah'tan, kulları içinde ancak alimler korkar. Fatır 28. İlim, makam değil, bilinçtir. Tevre'nin halka dönüşü ve sonuç. Kur'an'ın mesajı, özel bir kastın değil, her insanın payına düşen ışıktır. Bu, insanlar için bir açıklamadır. Al-İmran 138. Vahiy, halkın içinden konuşur. Fakat bugünün camilerinde Kur'an artık çevrilmeyen bir muska, okunur ama anlaşılmaz bir sembol haline gelmiştir. Hoca konuşur, halk dinler. Ama kimse Allah'ın doğrudan hitabını duyamaz. Oysa Allah, ey insanlar, diye seslenir. Ey alimler, diye değil. Her dönemde Allah'ın kitabı, insanın kurduğu ilahi otoriteleri yıkmıştır. Kur'an ise hoca otoritesini yerle bir etmek için indi. Çünkü hüküm yalnızca Allah'ındır. Yusuf 40. Bugün yapılması gereken, Kur'an'ı yeniden halkın diline indirmektir. Dilin duvarlarını yıkmak, anlamı serbest bırakmaktır. Çünkü anlam serbest kaldığında insan özgürleşir. Ve işte o zaman din yeniden Allah'a döner. Diğer yazılarımıza açıklamadan ulaşabilirsiniz. Esen kalın, Kur'an ile kalın.